Avrupa'da forma giyen milli futbolcularımızın yükselişi devam ediyor. Milan'ın sahasında Lazio'yu 3-2 mağlup ettiği karşılaşmada Hakan Çalhanoğlu 1 gol ve 2 asist kaydetti. Fransa Ligi'nde ise Lille forması giyen Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı sonradan oyuna girdiği maçta Fransız ekibine galibiyeti getiren isimler oldu. Videoya geçmeden önce sizden tek ricamız kanala abone olup videoya yorum yapmayı, zil bildirimini açmayı ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. İtalya Ligi 14. hafta mücadelesinde Milan sahasında Lazio'yu 3-2 mağlup etti ve yenilgisiz liderliğini sürdürdü. Milan'a 3 puanı getiren golleri 9. dakikada Ante Rebic, 17. dakikada penaltıdan Hakan Çalhanoğlu ve 90+2. dakikada Theo Hernandez kaydetti. Rebic ve Hernandez'in attığı gollerde ise asisti milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu yaptı. Bu sezon totalde 21 maçta forma giyen 26 yaşındaki yıldız oyuncu 7 gol ve 11 asist gibi müthiş bir performans ortaya koydu. Milan Teknik Direktörü Stefano Pioli de maç sonrası Hakan Çalhanoğlu'nun performansı ve geleceği hakkında açıklamalarda bulundu. Çok güçlü ve kaliteli oyuncularımız olduğu için birçok maçı kazandığımızı düşünüyorum. Onları kesinlikle başkasına takas etmem. Hakan Çalhanoğlu da bunlardan sadece bir tanesi. Hakan çok zeki. Sahada ne zaman nasıl hareket edeceğini çok iyi biliyor ve sorumluluk almaktan asla kaçınmıyor. Sürekli bu seviyede olmasını istiyorum, dedi. Hakan'ın geleceği hakkında da konuşan Pioli, herhangi bir sorun olacağını düşünmüyorum. Hakan bizimle ve kulüple arası çok iyi. Eminim kalacaktır. Görüşmeler devam ediyor, diyerek sözlerini tamamladı. Öte yandan Hakan Çalhanoğlu'nu kadrosuna katmak isteyen takımlar arasında İngiliz devi Manchester United ve İtalyan devi Juventus bulunuyor. Milli futbolcu Milan ile görüşmelerini sürdürüyor. İtalyan ekibinin Hakan'a son teklifi 4 milyon euro civarındaydı. Hakan'ın ise 5-6 milyon arası gibi bir ücret talep ettiği belirtildi. Avrupa'da fırtına gibi esen bir başka milli futbolcularımız ise Lille forması giyen Burak Yılmaz ve Yusuf Yazıcı. Fransa Ligi'nin 17. hafta mücadelesinde Lille, deplasmanda Montpellier'i 3-2 mağlup etmeyi başardı. Lille 3 puanı getiren golleri 23. dakikada Weah, 68. dakikada Ikone ve 86. dakikada Burak Yılmaz kaydetti. Burak'ın attığı golde de asisti milli futbolcu Yusuf Yazıcı yaptı. Maça yedek olarak başlayan Burak ve Yusuf 75. dakikada oyuna girmişti. 35 yaşındaki Burak Yılmaz bu sezon toplamda forma giydiği 20 maçta 9 gol ve 4 asist yaptı. Yusuf Yazıcı ise 22 maçta 11 gol ve 4 asist gibi inanılmaz bir performans ortaya koydu. Yusuf Yazıcı yaptığı asist sonrası geçtiğimiz günlerde hayatını kaybeden Trabzonspor'un efsanesi Özkan Sümer'i de unutmadı.
Maç sonrası sosyal medya hesabından bir paylaşım yapan Yazıcı, "Bu bir veda değil. Bu, çelimsiz bir çocuğun hayallerini büyüten, ona sen de yapabilirsin dedirten gerçek bir futbol filozofuna bir saygı duruşu. Biz oldukça sen de hep yaşayacaksın dedem. Ama şimdilik hoşça kal" ifadelerini kullandı. Videolarda golleri neden paylaşmıyorsunuz diye yorum atan arkadaşlara şunu söylemek isteriz ki amacımız burada sadece halkı bilgilendirmektir. Unutmayın ki maç özetleri, goller telif yasasına girmektedir ve paylaşım yapmamız mümkün değildir. Paylaşım yaptığımız takdirde YouTube videoyu direkt silmektedir. Şimdiden anlayışınız için teşekkür ediyoruz. Bu içeriği yararlı bulduysanız kanalımıza abone olmayı, beğeni yapmayı, videolara yorum atmayı ve zil bildirimini açmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.